Ağlamadan okuman vasiyetimdir ama. Cehennem azabını bilir misin sen nedir? Izdırabı ne müthiş ne dehşetli afettir. Senin bacın bugün o azapların içinde. Izdıraplarla yüklü, hepsi ayrı biçimde. Ne ana baba ne yar ne de tek bir can yoldaş. Damla damla ne gezer, gözlerinde göl göl yaş. Ayrı sevdiklerinden yine gurbette yalnız. Ne desek boş, zira bu bizim alın yazımız. Hapishane denilen Yusuf medresesinden aklı sıra kaçırıp ayırdılar evimden. Yine başladı o gam, dert yüklü meş'um günler. Rahattı bu günlerden çileli eski dünler. İki dünya arası sanki bulunduğum yer. Yaralı hasta ruhum dünkü günden de beter. Ey bacısının ruhu, ahiret kardeşim benim. Yarınlar meçhul, belki sana hasret giderim. Elveda diyemeden bu dünyadan göçerim. Sen bu davanın sadık bendesisin bilirsin. En kıymetli varını bu uğurda verirsin. Susmamakmış suçum haksızlık karşısında. Lal olmalıymış dilim bu küfür çarşısında. Engerek yılanları sarsın bütün yurdumu. Neme lazım diyerek gel seyret bu durumu. İdam da olsa cezam, hakkı haykıracağım. Şiirim şahidim olsun, hedefe varacağım diyen Şule Yüksel Şenler hanımefendi konuştuğumuz, kendisini çok daha yakından anlamaya ve tanımaya çalıştığımız İz Bırakanlar programımız Hilal T V ekranlarında devam ediyor. Gerçekten de susmamakmış suçu haksızlıklar karşısında Şule Yüksel Şenler'in ki bir çığır öyküsü yazılmış hakkında ve bugün İz Bırakanlar'da Şule Yüksel Şenler'i konuştuğumuz bu programda stüdyo misafirim yıllar önce yine bu ekranlarda Portreler programında Şule Yüksel Şenler'i yayınla misafir eden hepinizin yakından tanıdığı bir isim Meryem Canan Ceylan hanımefendi. Meryem Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum.
Evet, siz yıllar önce Hilal T V ekranlarında Portreler programında Şule Yüksel Şenler hanımefendiyi ağırladınız. Hayatından yola çıkarak onu izleyenlerimize biraz daha yakından tanıtmaya çalıştınız. Ama ben sizin dünyanızdaki Şule Yüksel Şenler'i de dinlemek ve izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. İlk defa siz e, Şule Yüksel Şenler'le e, nasıl tanıştınız? Onun mücadelesiyle tanışmanız, onun o örnek şahsiyetiyle karşılaşmanız hangi yıllara tekabül eder ve bu tanışma nasıl gerçekleşmiştir?
Şimdi ben onun tam Yılını hatırlayamıyorum ama bildiğiniz gibi seksenlerde örtündüm. Ee, örtündükten e, hemen hemen de bir yıl sonra filan olabilir. Mahmud Efendi'nin Kur'an kurslarıyla tanıştım. Daha doğrusu <clears throat> Allah razı olsun Emine Şenlikoğlu hanımefendiyle tanıştık. Ee, onun aracılığıyla e, tanıştık. O zaman Şule Yüksel Şenler'e hiç ulaşılamıyordu zaten. Hı hı. Çok e, çok önemli bir, şu anda da öyle ama hatta ben derdim ki ne oluyor yani biz başbakana bile ulaşıyoruz, Şule hanımefendiye ulaşamıyoruz derdik. Meğer çok yoğun, telefonları susmuyor, işte arayanları, gelenleri, gidenleri.
Konferansları, yazı çalışmaları, hapishanelerde geçen bir
Evet, e, o tabii tabii evet. Ondan sonra e, ama o da <clears throat> buna rağmen bir çilehane gibi o kursları e, yol edinmiş, virt edinmiş. Şu, şu anda ben onu anlayabiliyorum. Kur'an kursunda tanıştı. Zaten kendisi Fatih'te orada otur, oralarda oturuyor ve e, doğru dürüst evi barkı da yok, yoktu. Yani evi var, çok güzel, saray gibi düşüyor. Öyle çok sever yani Şule Yüksel Şenler. Güzel giyinmeyi, güzel, e, mesela bir Avrupa'ya konferansa giderken falan ya da bir yere giderken koca bavullar hazırlar. Çok şık ve yani İslami ama çok güzel giyinen, çok zarif konuşan bir hanımefendi, zarif giyinen bir hanımefendiydi kendisi.
çok zarif, evet.
Ben onu tanıdığım zaman çok etkilendim. O da duymuş zaten, tanışmak istemiş. Emine Şenlikoğlu getirdi onu bana, sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, o kadar hoşuma gitmişti ki e, genelde e, o İslamcı ya da İslamcı olmayan e, bazı insanlar şey yaparlar, pat, kırıcıdırlar. Bir de yani sana kızarlar, sen onların niye o saçma sapan konuşmalarına karşı çıktıklarından dolayı da tepki koyarlar.
Evet.
Hep böyle vardır. Patavatsızlar çevremizde de vardır. Bunlar da çok ciddi de alınırlar bazıları. Ben tabii öncelikle onu söyleyeyim. Bundan da çok rahatsız olduğumu önce onu ifade etmek istiyorum. Geçenlerde ismini tabii vererek konuşmak istiyorum. SkyTürk diye bir kanal var. Hı hı. Burada adam milliyetçi mi? İsmini ve adamın ismini vermeyeceğim. Adam diyorum çünkü aydın geçiniyor. Milliyetçi mi, ırkçı mı, solcu mu? Ne olduğu belli değil. İşte saçını uzatmış. Konuşurken ikide bir saçını böyle çekiyor, böyle tutuyor filan böyle. Adam ağzına geleni küfür ediyor. Ne kadar küfür varsa, ne kadar hakaret varsa bir de diyor şey yapılmışlar diyor. Ee, bunlar diyor ezber T R T'leri batırdılar diye bir de oralara diyor pislediler diyor. Ondan sonra diyor işte ezber bozan diye bir program yapmış. Adam tarihi bilmiyor diyor. Tarihi bilmiyor dediği de onun perspektifinden onu saçma sapan e, ırkçı Ya da ne diyeyim işte tarafgir tarafından bakılmadığı için, ezberlerini bozduğu için sanıyorum. Yani sen bir gazetecisin, değil mi? Ee, ırkçılık uğruna ya da ne diyeyim işte partin uğruna, taraftarın uğruna, ideolojin, kendi kafandaki şablonun uğruna hadi partilere saldırıyorsun ya.
Evet.
Bırak kardeşim gazetecileri, arkadaşlarına nasıl saldır? Arkadaşın da kalkıp da sana derse ki sen ne yapıyorsun, sen kimsin? Hiç duymadığım, görmediğim işte akşam gazetesinin o şeylerinde yazan bir adam yani hı hı. Aydın adam. Ne var ne yok diye herhalde programın adı. Zaten o televizyonda o yöneticiye de ben hayret ediyorum. Ne kadar deli varsa deli profesörler, kafadan sakat adam yumruğunu vura vura tık tık vura vura akşam şeydeydiler.
Evet.
Mehmet Ali Brand'daydı bir tanesi. Nasıl profesör de yapılmış ben onları da anlamış değilim. Çocuklar korkuyorlar, ben korkuyorum. Konuşurken adam masayı bir vuruyor. Diyorum ki tamam bu iyice üşütmüyor. Tamam bu üşütmüş de bunu niye davet ediyorsun?
Evet.
Reyting uğruna bu yenmez.
Evet.
Şu söylemeye çalışıyorum. <clears throat> Gelmek istediğim yer, Şule Yüksel Şenler hanımefendi evet eleştirdi başbakanları. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'nı eleştirdiği için zaten o yattı.
Hı hı.
Yani o yüzden ona ceza verdiler. İyi ama o kadar kibar eleştirdi. Ahmet Altanların, Mehmet Altanların babası Çetin Altan var.
Hı hı.
Bunu zaten kendisi şeylerinde yazıyordu, kitaplarında yazıyordu. Bunlarla öyle tartışmalar yaptılar ki onlar kibar davranıyordu, bu da kibar davranıyordu.
Evet.
Bakın bu çok önemli. Eğer aydınsan mahalle kavgasına dökmeden işi, sağa sola sataşmadan, pislik bulaştırmadan böyle tartışman gerekir.
Evet, o üs, üs, üslubu ve nezaketi elden bırakmayarak tartışma.
Hakaret etmeden. Evet, evet ve ben e, senin programın çok izleniyor değerli kardeşim. Bu yüzden söylemek istiyorum. Latife Tekin diye bir kadın var.
Evet.
Şimdi ben buna anlam veremiyorum. Başta Ahmet Hakan Coşkun milletin başına bunu bela etti. Niye çağırıyorsunuz kardeşim ya? Bu ne, ne edebiyatçı bu?
Evet.
Edebiyatçı değil, lütfen bunu konuşmama iza, iz, müsaade edin ve lütfen kesmeyin. Edebiyatçı değil, bulaşıkçı bile olamaz. Kadın konuşmasını bilmiyor. Eğer sen edebiyatçıysan, seni oraya çağırmışlarsa ne konuşman gerekir değil mi? Birleştirici, ha eleştireceksin. Tabii ben de eleştiriyorum. Ama hakaret etmeden, küfretmeden, aşağılamadan.
Evet.
O çağırdılar onu bir kanalda, dediler ki sen aşağı böyle konuştu. Çünkü aşağılık diye böyle bir ifade kullandı. Bu kelimenden dolayı pişman mısın? Kadın diyor ki pişman değilim diyor. Ee, Yavuz Bahadıroğlu yazmıştı köşesinde.
Okudum ben de onu. Şimdi Meryem Hanım biz...
Bunu söyleyeyim, bitireceğim.
Buyurun.
Yavuz Bahadıroğlu diyor ki ya paranızla adamı, kadını kendinize küfür mü ettiriyorsunuz? İşte Şule Yüksel Şenler bunları yapmadı. Reşat Nuri Güntekinler'in Ee, işte ben ben böyle düşünüyorum. İşte bizim üstadlarımızın, daha pek çok yazarlarımızın e, üslubuyla onlar gibi konuştu, onlar gibi yazdı.
Ve kendini her zaman dinletti, her zaman okutturdu. Şimdi sizin Portreler programında Şule Hanım'la yaptığınız o özel programda bir bölüm var.
Evet.
Özellikle Şule Yüksel Şenler hanımefendinin Üstad Necip Fazıl Kısakürek'le bir uçakta gerçekleşen diyaloğunu anlattığı bölüm hiçbir yerde yok.
Evet. O hiçbir yerde yoktu biliyor musun?
İlk defa sizin programınızda yayınlandı.
O orada, evet.
Biz o günü bir kez daha hatırlayalım. Ve bakalım Necip Fazıl Kısakürek'le Şule Yüksel Şenler hanımefendi arasında uçakta nasıl bir diyalog geçmiş.
Kendisi de dedi zaten.
Bir kez daha Portreler programından bugüne taşıyarak o sahneleri beraber izleyelim.
Ee, şöyle bir muhabere geçti aramızda. Ee, Şule Hanım dedi, e, konferanslara dedi, nerelere gidiyorsunuz? Her yere gidiyorum efendim dedi. Bölge bölge her yere gidiyorum. Aman dedi, bakın sakın dedi öyle kazalara, nahiyelere, küçük yerlere gitmeyin dedi.
Neden?
Neden üstadım dedim. Ee, ne bileyim ben dedi yani. Sonra çok yorulursunuz dedi. Ben dedi hep büyük şehirlere giderim dedi. Biraz öyle şey tarafları vardır kendisine. Keskin.
Evet.
O zaman tabii şaşırdım ama ben de hiç cevabımı esirgem. Saygım ayrı ama yine de cevabımı veririm.
Evet.
Dedim ama üstadım, öyle bir yangın içindeki, manevi bir yangın içindeki ülkemiz değil kazalara, nahiyelere.
Hı hı.
Elimden gelse, mümkün olabilse, yetişebilsem köy köy, ev ev dolaşırım dedim.
Evet olur.
Evet, işte yıllar önce Portreler programında Şule Yüksel Şenler hanımefendi şu an stüdyo misafirim olan Meryem Canan Ceylan Hanım'a bunları söylüyordu. Üstad Necip Fazıl arasında bir uçak yolculuğu esnasında geçen muhavereler hakkında. Tabii Şule Hanım'ın gerçekten adanmış ve çileli bir yaşama gönüllü olarak e, girdiğini, hep zorluklarla mücadele ettiğini ve zor zamanların Müslümanı olduğunu görüyoruz. E, programımızın geride kalan bölümlerini de ifade etmiştim. Binlerce kadının kalbini ve gözünü açan, hasreten tavizsiz, e, dik duruşu, mücadelesi ve kararlılığıyla hepimize numune-i imtisal olan bir şahsiyet, öyle değil mi?
Şimdi e, o günlerde hiç kimse yoktu zaten Şule Yüksel'den başka. Yani e, var da hani e, o, o durumda kendisi anlatıyor. Doğru dürüst başörtüler bile yokmuş çevresinde.
Evet.
Ee, bu, bu önce ben bu programda olanları şey insanların, onun okuyucularının ve sevenlerin bilmesini istiyorum. Bu programın çekimi e, yapılırken o kadar zor geldi ki buraya.
Evet.
Biliyor musunuz, abdest alırken düştü. Her tarafı ıslak. Sırf bizi sıkıntıya sokmamak için bize söylemiyor. Bütün sadece mantosu ıslak değil, bütün kıyafetleri düşüyor ve yerde ıslanıyor. Islak ıslak o konuşmaları bizimle yapmış. Bana sonradan anlattı. Ben bilseydim ona müsaade etmezdim. Sırf bizi sıkıntıya sokmamak için, biliyorsunuz hemen motor deniliyor. Hemen başlanıyor. İşte burada saatler önemli.
Tabii.
Dakikalar, işte saatler diyorum, dakikalar önemli hemen burada. O yüzden o programdaki o, o durumu okuyucuların bilmesini istiyorum. Ne büyük sıkıntılarla, ne büyük rahatsızlıklarla yaptığını.
Ya.
Ee, insanlar bilmiyorlar şu anda Şule Yüksel'in ne durumda olduğunu. Defalarca göz ameliyatı oldu. Buna rağmen bana haber verirdi. Canancığım, şu yazını okudum çok güzel. İşte şunun yazısını okudum, okudun mu bak çok güzel. Böyle şey de yani o kendi o günlerdeki bundan yirmi yıl önceki aklıyla, o görüşüyle, düşüncesiyle kalmış bir insan değil. Aş, aşardı.
Evet.
Yani çağı, işte bu son zamanlarda ne varsa hepsini takip ederdi. Bu çok önemliydi. Önce ben sizin sorduğunuz şeyi yarım bıraktım. Nasıl tanıştığımızı yarım bıraktım. Orada onu öyle kibar görünce ben çok etkilendim. Dedim ki inşallah bundan sonraki hayatım, insanı etkiliyor yani.
Tabii.
Hayatımda ben de böyle olayım. Kimsenin yüzüne vurmazdı hatasını. Yani sen şusun filan diye öyle şeylere girmezdi.
Büyüklük de orada zaten.
Evet, yani onu yapma bunu yap, böyle bir şey demezdi hiç. Onu sadece arıyorsun işte, seni sevdiğini söyler, hiçbir hatanı söylemez. O yazar. Bir de çaktırmadan konuşur. Yani seni üzmeden, incitmeden sana bir şey söyleyeceği varsa onu söyler. Ama bence Şule Yüksel Şenler bu ülkede anlaşılamamıştır diye düşünüyorum.
Evet.
Tam olarak anlaşılamadı. Yani bazı yeni yetme böyle hani edebiyatçı diye çevrede geçinenler işte ki bizde bir şey vardır. Bir şey birinin üstüne basarak yükselmek vardır. E, Hidayet romanları filan diye böyle e, küçümsemek isteyenler, yani kendini bak ben de varım, ben daha iyi biliyorum, bak ben öyle yazmıyorum anlamında böyle eleştirenler de oldular.
Evet.
Ama ben böyle düşünmüyorum. Hatta ben bugün baktım Reşat Nuri Güntekin'in yazı pek çok e, Kemal Tahir'lerin. O zaman eğer öyleyse herkes kendi e, adamlarını hidayetine sunmak için yazıyor ya da bu şekilde konuşuyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi yine devam edeceğiz tabii. Siz yine Portreler programında Şule Yüksel Şenler'in kaleme aldığı ve o dönemde adeta Türkiye'yi ayağa kaldıran, ses getiren ve halen daha o etkisini sürdüren Huzur Sokağı romanı biliyorsunuz Birleşen Yollar e, filmiyle ekranlarda sahnelendi. Türkan Şoray ve İzzet Günay'ın <clears throat> başrolde oynadığı bir filmdi Birleşen Yollar. Ve o Birleşen Yollar'la ilgili olarak da yine çok enteresan şeyler anlatmış size. İşte Türkan Şoray'la görüşmesi, filmin çekimi esnasında başında bulunması. İsterseniz yine o günlere bir dönelim bakalım Birleşen Yollar filmiyle ilgili olarak size ve bizlere Şule Hanım neler söylemiş.
Tamam. Ee, bir ahşap e, konak gibi bir evdeyiz.
Geldin mi dadıcığım?
Ee, büyük bir salonu var. Hepsi, bütün eşyaları boşaltmışlar ve yerlere sadece siyah örtüler sermişler.
Hayri dedeyle.
O siyahın ortasında e, Türkan Hanım e, benim getirdiğim bir namaz e, şey, seccadesi ve yine benim bir sabahlığım vardı saten nakışlı.
Şimdi dede.
Başını da benim örttüğüm örtülerle zaten örtüyorduk. Namaz örtüsü oyalı. Tam bu namaz vaziyetinde hazırlandı. E, duayı da ezberledi. Ondan sonra çekime başlandı. Şimdi çekimde namaz kılıyor. Tabii ben namazı da tadil erkanla güzel nasıl kılacağını filan tarif de ettim. Namaza durdu. Şimdi odanın kapısı kapısı bir şeye açılıyor. Bir aralık, merdivenlerden çıktıktan sonraki hol gibi bir aralık. Orası e, şeyle, gazetecilerle dolu. Basın hepsi orada. Buradaki enteresanlık çok mühim. Onlar dışarıda duruyorlar. Çekim yapılıyor ama biz de çekim sırasında böyle bir duvarın kenarına sandalyeler dizilmiş. Ee, film şeyinden, yani set e, görevlisi olanlardan da var. Ben de annemle o kenarda oturuyorum. Çünkü herhangi bir durumda bana dönüp sorabiliyor. Ee, namaza durdu. Çok güzel bir şey yapmışlardı. Ee, bu gelin telleri olur. Onlardan tüm böyle bir halka çevrilmiş. Hem onu oynatıyorlar. O nurani ışık içinde görünüyor. Hem de çevresinde öyle namazı kılarken. Bu güzel ortamda namaza başladı.
Ama rol gereği.
Rol gereği. Fakat namazın galiba tam oturdu tehiyata. Ee, Yücel Bey dedi ki, özür diliyorum Türkan Hanım, ne olur kalkmayın, hiç şeyinizi değiştirmeyin. Makinede bir arıza oldu. Kısa zamanda hemen yapacağız, devam edeceğiz. Türkan Şoray'ın sanki kulakları duyuyor, duymuyor, oturuyor. Ve gözleri seccadeye daldı. Ama nasıl biliyor musunuz? Yaşlar böyle dolmuş, boşalamıyor da tam. Yaşlı gözlerle birden döndü. Sanki hani bir ama görmüyor da elleriyle şöyle yokluyor. Aynen onun gibi şöyle yaptı. Şule Hanım, Şule Hanım neredesiniz? Aynen. Dedim hemen, hemen dedim buradayım dedim Türkan Hanım, buyurun dedim.
O kadar ağlamış ki gözyaşlarından su verir.
Ha. Şimdi dedi ki Şule Hanım, bu bir felaket dedi. Ben ne yapacağım söyler misiniz dedi. Dedim hayırdır, nedir Türkan Hanım? Şule Hanım dedi, namazın rol olanı bu derece insanı manevi havaya e, çekerken, bu kadar, bu derece manevi hazlar duyarken, peki ben dedi ne yapacağım dedi ya dedi, e, kim bilir aslı ne kadar güzeldir. Yani hakikaten namaz kılmak nasıl bir şey acaba? Ee, dedim ben namaz kılanlar bunu çok iyi bilir dedim. Ona çok güzel değerlendirdiniz. Hakikaten öyledir dedim. Yani isterseniz yapabilirsiniz Türkan Hanım dedim.
O şeymiş.
Hayır dedi. Şule Hanım nasıl olur dedi. Düşünebiliyor musunuz dedi. Ben dedi hadi namaza karar verdim. Başka yani örtünmeyi yapamam dedi. Bazı şartlarım var yani ondan dolayı yapamam. Ama hiç olmazsa namazımı kılayım. Fakat diyor hıçkıra hıçkıra ağlayarak Şule Hanım bu nasıl olur diyor. Niçin olmasın dedim. Olamaz dedi. Çünkü düşünebiliyor musunuz dedi. Ben dedi sette de olsa vakit namazımı kılacağım dedi. Ama dedi o namazdan kalkar kalkmaz çevireceğim sahnede ya jönün yatağındayım, ya kolları arasındayım, E bu dedi yani birbiriyle bağdaşmayan bu durumlar diyerek hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Neyse. Daha sonra bakın en mühim yeri burası. Ee, dedi ki ha, tamam dediler Türkan Hanım, artık çekime başlayabiliriz. Hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Hayır dedi Yücel Bey dedi. Lütfen, lütfen dedi çekime devam etmeyin dedi. Ve beni yalnız bırakın. Hepiniz çıkın dedi. Kimseyi istemiyorum dedi titreyen sesiyle. Türkan Hanım ne oldu? Beni burada yalnız bırakın dedi. Lütfen dedi böyle sert ve ee, şey yaptı. Herkes çıktı. Şule Hanım da mı dediler. Evet Şule Hanım ne olur dedi. Tamam dedik. Bütün gazeteciler orada düşünün. Bu hadiseyi gözleriyle görüp kulaklarıyla duyuyorlar.
Yazmazlar.
Bir satır dahi yok.
Şeymiş ama ben
Ama arkasından kapıyı kapattılar. Bir müddet biraz sessizlik, ondan sonra yavaş yavaş çıkırık sesleri ve daha sonra bir feryat ki inanın hala kulaklarımdan gitmiyor. Annem, annem diye, ama nasıl feryat. Beni, ha, benim önümde bu nurlu yollar varken beni çamurlara bulayan annem, iki elim yakandadır mahşerde.
Evet, gerçekten e, Birleşen Yollar filminden yola çıkarak Şule Yüksel Şenler hanımefendinin Portreler programında bundan birkaç sene önce Meryem Canan Ceylan hanımefendiye anlattıkları bir buçuk yıl önce, evet, gerçekten çok ilginç, çarpıcı ve insanı şaşırtıcı nitelikte.
bir buçuk yıl önce, pardon. Evet.
Var mı şu an söylemek istediğiniz bir şey bu sahnelerin ardında?
Şimdi şöyle, ben Şule Yüksel Şenler'le biz doksanlı yıllardan sonra Zaman Gazetesi'nde, o zaman hem Koru yönetiyordu. İkimiz de orada yazıyorduk. Bir de e, Sur Dergisi var. Gene ikimiz de orada yazıyorduk. Milli Gazete'de birlikte yazmıştık. Hı hı. Ama bana geldi Konya'ya. O kadar çok seveni var ki insanlar kapımıza doldular. Fakat o o kadar e, vefakar ki dedi ki ben Canan'da. O kadar zenginler, Konya'nın kalburüstü insanları, herkes neler hazırlamış. Ben bir güzel yemek yapamam ama dedi ki hayır ben Canan'da kalacağım dedi. Ee, Asiye Dilipak'la o gün programda bağlandı Asiye Dilipak'la. Şimdi bakın o kadar e, bizim üstadımız ki Asiye Dilipak daha e, talebe tanıştıklarında hı hı. onların kursuna gidiyor. E, ben de Konya'dan geldiğimde Asiye Dilipak'la, yani Abdurrahman Bey'in eşiyle şöyle tanışmıştım. Beni Cihan Aktaş'la tanışacak, hı hı. tanıştıracaktı Asiye Dilipak. Asiye Hanım'ın evine gelmiştim. Oradan da Cihan Aktaş'la tanışmaya gitmiştik.
Yani e, düşünün artık kaçın, hani derler ya kaçıncı devre, Şule Yüksel Şenler o kadar e, yaşça bizden büyük olmasına rağmen hala siz bakın kalkıp program yapıyorsunuz, onlarca insan gidiyor onu da röportaj yapmaya kalkıyor.
Evet.
Her insana bir söyleyeceği var.
Muhakkak.
Herkese, ama bunu söylediği zaman da e, doğruları söylüyor, abartmadan söylüyor ya da işte incitmeden, kırmadan söylüyor. Ben bunu çok önemsiyorum ve gerçek entelektüel de budur diye düşünüyorum.
Evet. Doğru bir tarif, doğru bir tanım olarak Şule Yüksel Şenler karşımıza duruyor her haliyle.
Evet.
Örnek bir isim aynı zamanda. Kısa bir ara sonrasında, evet kısa bir aramız var.
Şifalar diliyorum kendisine yani.
Sonra sizinle olan sohbetimize de yine bir müddet devam edeceğiz.
Tamam.
Ardından iz bırakanlardaki yolculuğumuza yavaş yavaş son noktayı koyacağız.